Selam arkadaşlar, dün gece bildiğiniz üzere Sui token dağıtımı ile ilgili bir bilgi paylaştı. Toplam arzın yüzde altısını airdrop olarak erken kullanıcılarına dağıtacağını açıkladı resmi olarak. Ve airdrop kazanmak için yapılması gerekenleri bu videomuzda sizlerle birlikte yorumlayacağız. Ben proje ekibinden Alican, Kripto Kurdu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sui airdrop'unu alabilmek için neler yapılması gerekeceğini donelerimizle birlikte sizlerle birlikte yorumlayacağız. Ee, şimdi öncelikle bilgi kirliliği oldukça yüksek, özellikle Twitter tarafında. Sui'yi takip ediyorsanız Sui en başından beri airdrop yapılmayacağını söylemişti ve biz buna inanmamıştık açıkçası. O yüzden test etmeye devam ettik. YouTube tarafından videolar sunduk. Twitter tarafından floatlar sunduk ve Telegram tarafından da makaleler şeklinde sizlere bu bilgileri, bu test aşamalarını sizlere sunmuştuk arkadaşlar. Bu tweetlerin aksine, yani Sui'nin attığı airdrop olmayacak tweetlerin aksine dün gece açıklanan bilgiler bir airdrop olacağı yönünde. Discord'dan adminlerine şunu sorduk. Geçmişte Devnet ve testnet kullanıcılarına airdrop yapılacak mı diye. Cevap şu oldu arkadaşlar. Gelecekte temel kullanıcıların katılabileceği birkaç program olacak diyor. Yani burada aslında kastettiği şey, gelecekten kastettiği şey şu arkadaşlar. Wave iki, Wave üç, hatta belki Wave dört de olabilir. Bunları kastediyor. Nedir arkadaşlar bu? Hemen şöyle göstereyim. Şu görselimizde arkadaşlar, biz zaten daha önce on altı Kasım'da yayınladığımız e, video Wave birin başlangıcıydı. Wave birde neler yapılması gerektiğini, testnet üzerinde neler yapılması gerektiğini sizlere anlatmıştık arkadaşlar. Şimdi Wave bir bir Aralık'ta bitti. Wave ikide arkadaşlar ne olacakmış? iki bin yirmi üçün ilk e, ayında ya da ilk haftasında başlayacakmış arkadaşlar. Bu videoda aslında ona yönelik biraz da. Wave ikide neler yapabiliriz, neler yapmalıyız, e, onları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bunu kastetmiş ama şöyle bir şey var. Daha önce bu testi yapanlar, yani testnet'te e, işlemler yapanlar, hatta belki devnet'te işlem yapanlar bir ödül alabilir eğer snapshot alındıysa. Biz buna yine her zamanki gibi inanmıyoruz arkadaşlar. Neler olacağını bilemeyiz. Bunu takımın içindeki insanlar bile bilemez. E, o yüzden biz işlem yapmaya, tüm kriterleri değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi buna biz tamamen inanmadık ama tüm kriterleri yerine getirmek için geçmişte Devnet'e ve testnet'e katılanlar veya bu video ile başlayanlar tüm olası airdrop ihtimalleri değerlendireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle token allocation'a bakalım arkadaşlar. Token dağıtımlarına bakalım. Token dağıtımında şunu söylüyor bize token dağıtımı. Early contributors, yani biz bunu Discord'dan sorduğumuzda cevap şuydu arkadaşlar. Bu takıma ayrılan kısımmış. yüzde yirmilik kısmı. Investor kısmı da arkadaşlar yüzde on dörtlük kısım. E, biliyorsunuz Sui'nin geliştiricisi arkadaşlar Mysten Labs'ti, yani ortaya çıkartan şey e, Mysten Labs'in ürünüydü Sui. E, ve bizi asıl bizi ilgilendiren kısım yüzde altılık kısmı. Yani on milyarlık coin'den yüzde altılık, yani altı yüz milyonluk kısmı bizi ilgilendiriyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bu bizim hakkımız. Yani bu test edenlerin hakkı arkadaşlar. Airdrop olarak dağıtılacak miktar arkadaşlar. Community Access Program ve App Tester'lara sunulacak ödüller arkadaşlar. Geri kalan kısmı da yüzde elli kısmı Sui Foundation'a ayrıldı. Bu Sui Foundation ne yapacak işte? Hibeler verecek arkadaşlar. İşte ekosistemi daha da büyütmek için harcamalar e, yapacak bu yüzde ellilik kısmında. Bu bizi ilgilendirmiyor. Şimdi bu yüzde altılık kısım bize neyi ifade ediyor? Yani biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? App Tester olarak nasıl e, işlemleri yapacağız? Az önce gösterdiğim gibi, yani şu resimde gösterdiğim gibi Wave biri yaptık. Hatta daha öncesini de yaptık. E, Wave ikide neler yapabiliriz onu gelin değinelim. Öncelikle arkadaşlar Sui Wallet'ınız yoksa yukarıdaki karttan Sui Wallet nasıl kurulur o videoya erişebilirsiniz. Sui Wallet'ıma geldim. Şurada Apps kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten Wave birde şurada bir Mint N F T yapmıştık. N F T Mint yapmıştık. Ee, burada arkadaşlar birkaç tane app var. Yani burada uygulama var. Merkezsiz uygulamalar var. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz Wave iki başladığında, hatta şu an e, testnet aktif değil ama Devnet aktif. Siz hala burada Devnet'te işlem yapabilirsiniz. Ee, burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Testnet açıldığında e, geliyoruz Capy'den işlemler yapıyoruz. Siz bunu Devnet'te de kendinizi daha iyi geliştirmek için belki Devnet'te de bir airdrop gelir. Burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Üstüne tıklayacaksınız, mesela Capy'yi örnek veriyorum. Bu arada Capy'yi biz çok beğeniyoruz çünkü Sui de bunu çok beğeniyor. Capy arkadaşlar aslında Sui'nin insanlara sunduğu mekanizmayı birebir yapmış durumda arkadaşlar. Yani Sui diyor ki N F T projesi yapacaksan gel Capy gibi bir N F T projesi, bir mekaniği yap diye bir yorum yaptığını hatırlıyorum ben. Ee, burada arkadaşlar ne yapacağız? İşte geleceğiz buradan e, Bridge Capy kısmından bir N F T mint diyebileceğiz ya da Capy Market'ten bir N F T alabileceğiz test tokenlarımızla ya da devnet tokenlarımızla. Geleceğiz burada iki N F T'yi birleştireceğiz arkadaşlar. Bir N F T daha üreteceğiz mesela kullanmak babında. E, ve ikinci benim önemli bulduğum kısım şu arkadaşlar. App kısmında o da yine. E, burada arkadaşlar Sui Name Service var. Burada burayı da test etmenizi tavsiye ediyorum. Ve işte bunlar açıldıkça hepsini test etmenizi tabii ki tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Wave iki kısmında. E, buradaki bütün uygulamaları test edin. Üşenmeyin. Belli aralıklarla, hatta haftada birkaç defa deneyin arkadaşlar. Zamanınız varsa her gün birkaç defa deneyin. Bunların hepsini tek tek denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gelin e, gelecekteki airdrop nasıl olabilir onu size anlatmaya çalışayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Sui çok popüler. Yani herkesin ilgisini çeken bir e, proje arkadaşlar. En azından airdrop tarafında. Şimdi Sui'de arkadaşlar testnet kısmında, şu an testnet'in e, skanındayım arkadaşlar. Toplamda üç nokta beş milyonluk bir e, cüzdan kullanımı olmuş arkadaşlar burada. Yani üç nokta beş milyon kişi diyebiliriz buna. Hani burada bir airdrop olduğunda, yani şu kısımda şunu göstereyim.
yüzde altılık, yani şurada on milyar bir coin var. yüzde altısı altı yüz milyon token yapıyor. Yani şöyle yaptığımızda arkadaşlar bu altı yüz milyonu üç nokta beşe böldüğümüzde, hatta bölelim. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz milyon kısmı üç nokta beşe böldüğümde şu miktar çıkıyor arkadaşlar. Yani bütün kullanıcılara verseler yüz yetmiş bir tane e, Sui token'ı, Sui coin'i e, elde etmiş oluyor. Ama biz buna inanmıyoruz arkadaşlar. Yani burada toplam kullanıcıların hepsine airdrop yapılacağına inanmıyoruz. Çünkü burada önemli kriterler olacaktır. Bu kriterler nedir arkadaşlar? Düzenli test etmek. Birincisi bu olabilir. E, ikincisi arkadaşlar e, herkesin dikkat etmediği uygulamaları test etmek. Mesela gelip bu Capy'de işte bir N F T mi dediniz arkadaşlar? Gelip der ki bu Capy'de iki N F T'yi birleştirip bir tane çocuk N F T ortaya çıkartan kişilere verip burada kriteri, yani kriterden kastım ne arkadaşlar? Şu üç buçuk milyonu biraz daha düşürebilirler. Ee, bunların hepsini, bu kriterlerin hepsini değerlendirmek zorundayız. Siz de bizi takip ederseniz arkadaşlar biz size bu kriterlerin hepsini sağlamaya çalışacağız. Her zaman olduğu gibi. Şimdi bu Sui üzerinde neden bu kadar hype var onu size bahsedeyim. En azından airdrop yönünde. Ee, bu airdrop arkadaşlar az önce şurada hesapladığım neydi? Mesela bunların hepsine verse bile yüz yetmiş bir tane coin, Sui coin düşüyor. Şimdi gelin bunu Aptos'la bir kıyaslayalım arkadaşlar. Neden Aptos'la kıyaslıyorum? Hem birlikte çalışmış, daha önce birlikte çalışmış bir ekip var. Hem de arkadaşlar çok benziyor tokenomikleri. Hani en azından token dağılımı çok çok benziyor. Şimdi arkadaşlar Aptos tarafında toplam bir milyar coin var. Sui tarafında toplam on milyar coin var. Şöyle dağılımına baktığımızda arkadaşlar birebir çok benziyor. Hatta e, yüzde ikilik yüzde üçlük bir pay var sadece değişim olarak. Burada arkadaşlar şöyle kenara getireyim. Burada arkadaşlar biz bunu Aptos gibi düşüne-, düşünürsek eğer, hani burada mantık yürütüyoruz. Böyle olacak demiyoruz arkadaşlar. Bakın biri birinin on katı, yani Sui'nin dağılımı arkadaşlar Aptos'a göre on katı. Yani biz bunu fiyatına vurduğumuzda, şöyle vurduğumuzda Aptos şu an dört dolar diyelim. İşte bunu ona böldüğümüzde kırk sent yapıyor. Yani arkadaşlar buradaki herkes faydalansa bile yüz yetmiş bir tane düştüğüne göre arkadaşlar bu çarpı yaparız. kırk sent yaparız şöyle. En kötü altmış sekiz dolar tüm kullanıcılara bir airdrop düşebiliyor. Gelecekte belirtilen kriterleri siz eğer karşılarsanız arkadaşlar bunun çok çok üstünde bir airdrop ödülü kazanabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar ne yapacaksınız? Kripto kurdunu her platformdan takip edeceksiniz ve siz de gelip buradan ayrıyetten kendi araştırmanızla arkadaşlar ne yapacaksınız? Apps kısmında ya da yeni platformlar çıktığında arkadaşlar zaten buralar güncellenecektir. Bunların hepsini ne yapacaksınız? Tek tek deneyeceksiniz ve airdrop kriterlerini karşılamaya hep birlikte çalışacağız arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.